Molla Ahmedi Hani Hazretleri 17. yüzyıllarda Cizre'de bulunur. Cizre'ye gelir. Cizre bir ilim irfan merkezi olduğu için böyle büyük zatlar da Cizre'ye gelmiştir. Cizre'ye geldiği zaman da halk arasında, halkın muhayyilesinde önemli bir yer tutan, kültüründe, yaşamında önemli bir yer tutan bir hikayeyle karşılaşır. Ve bu hikaye de Mem u Zin'dir. Mem u Zin de yaklaşık 14. Yüzyıllarda Cizre'de gerçekleşmiş gerçek bir aşk hikayesidir. Biz şunu şöyle anlayabiliriz. Leyla ile Mecnun neyse Mem u Zin de Kürtler içerisinde, Kürt edebiyatı içerisinde aynı değere sahiptir. Ahmedi Hani Hazretleri bunu, yani Mem u Zin'i halk arasında topladıktan sonra kendisi de mutasavvıf bir şairdir. Bunu mesnevi nazım şekliyle kaleme alır ve yazar. Mem u Zin iki aşığın Nevruz gününde birbirleriyle karşı karşıya gelip birbirlerine aşık olan ve sonunda birbirleriyle kavuşamayan, aralarına Bekir isminde Beko dediğimiz fitneci tipini temsil eden birisinin aralarına daima fitne sokarak kavuşmalarına engel olan bir tiptir ve bu iki aşık birbirlerine kavuşmadan acı çekerek hem aşk acısıyla vefat eder, giderler. Onlar cennete kavuşurlar. Şu anda buradaki türbe de Mem u Zin'in türbesidir. Fitne ve fesada vesile olan, sebep olan insanları Beko diye nitelendirirler. Beko avan derler. Ondan sonra aşkın büyüklüğünü, efsaneviliğini anlatmak için de Mem u Zin'i ifade ederler ki hemen hemen birçok aşk şarkılarımızda, stranlarımızda, dengbejlerimizde Mem u Zin hikayesine atıfta göndermelerde çok rahat göndermeler yapıldığını çok rahat görebiliyoruz yani.